Ömer'lerinkine gitmiyoruz.
Kız siz ne bakışıp duruyorsunuz öyle? Bir şey var ama ben anlamadım.
Kızım ne oluyor?
Father, sizi önde alalım. Sürpriz içeride.
Allah Allah. Kimin evi lan bu? Gel hatun gel.
Lan.
Haydi bismillah.
Ya ben hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor?
Bu ev sizin. Al.
Güle güle oturun babacığım.
Nasıl ya? Bizim bu.
Hem Ömer'leri de yakın.
Ay çocuklar siz ne yaptınız böyle ya?
Yemedin, yedirdin. Giymedin, giydirdin. Hakkın ödenemez baba. Sen de Ayten teyze. Bunca yıl bizi evladın gibi gördün. Umutcan'a annelik yaptın. Bu da bizim size hediyemiz.
Yani sister'ımla beraber size bir ev almışız, çok mu? Güle güle oturun.
Hayat, amcamı pek çok kez ağlatmıştı. Ama o gün gözyaşları ilk kez mutluluktan akıyordu.